Selamlar arkadaşlar. Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mevlüt Hocanız. Sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz. Şu an arkadaşlar çarpanlara ayırma kısmının ikinci konu anlatım yerindeyim ben. yüz seksen ikinci sayfayı konu anlatımı olarak aktaracağım. Konu anlatımı çok uzun çünkü tüm açılımları burada bu sayfada vermiş bana. Hepsini sana konu anlatımı olarak sunacağım ve senin notlarını alacaksın. Bu şekilde gelişerek gitmeye çalışacağız arkadaşlar. Ee, sen <laughs> sıkı bir şekilde notunu alırsan kolay bir şekilde burayı bitirmiş oluruz. Hem küp, <laughs> hem küp açılımı var, hem kare açılımı var, hem iki kare farkı var. Hepsini burada vereceğiz. Bakalım, umarım yani birazcık uzun sürecek videomuz. Onun ön hazırlığını yapıyorum. Ee, işte hem sorularımız var, hem <laughs> daha sonra kazanım testine geçeceğiz ama o ayrı bir videoda olacak. Ama öncelikle bunların notunu güzel alırsak sıkıntı kalmaz. Evet, önemli dedik konumuz. Önemli olmasına binaen sıkı bir şekilde not alman lazım. O halde hız, hazırsan başlayalım. Başlamadan önce kanalımı takip edip beğeni tuşuna basarsan çok mutlu olurum. Herkes hazırsa hemen ilk konu anlatım videosuyla başlayalım. İki kare farkıyla başlayalım. İki kare farkı dediğimiz şey nedir arkadaşlar? A'nın karesinden B'nin karesini çıkardığımız zaman biz bunu A eksi B çarpı A artı B olarak yazabiliyorsak biz bu ifade iki kare farkı diyeceğiz. Gel birkaç örnek yazalım seninle. X kare eksi arkadaşlar dört dersek ya da A'nın karesi eksi dokuz B'nin karesi olsun gibi. Ya da arkadaşlar x kare bölü dokuz eksi on altı gibi seçeneğimiz olsun ya da x eksi y gibi, bunları gel iki kare farkıyla açalım seninle. Birincisi arkadaşlar x'in karesi eksi ikinin karesi olarak gösterdiğinden dolayı burayı x eksi iki çarpı x artı iki olarak açabilirsin. Buraya baktığımızda a'nın karesi eksi üç b'nin parantez karesi. Önemli olan burada iki, iki sayının tam karesini yazıp farkını ve toplamını almak. A eksi üç b çarpı a artı üç b olarak bunu aktarabilirsin. Geldik buraya. Biz buraya x bölü üçün parantez karesi eksi dördün karesi yazabiliriz. Buradan da x bölü üç eksi dört. Diğer taraftan da x bölü üç artı dört olarak bunu bitirmiş olacağız. Sonra geldik. Bunu nasıl düzenleyeceksin? İyi, bu, <laughs> burada kare yok. Kare yoksa arkadaşlar sen oluştur. Yani ne yapacaksın burada? Kök x'in parantez karesi eksi. Buradan da kök y'nin parantez karesi diyeceksin. Yani kök x eksi kök y. Aynı zamanda ben buraya kök x artı kök y olarak yazacağım. Yine değişik birkaç tane tip sorun var. Aynı mantıkla çözeceğiz. İki kare farkı bu. Geldik bir diğerine. Nedir arkadaşlar? Tam kare özdeşliği. Tam kare özdeşliği.
Yani ne demek istiyoruz burada, hemen söyleyeyim. Bir a eksi b'nin benden karesini isterse, bir de arkadaşlar a artı b'nin karesini isterse nasıl düşüneceğim? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi olarak yazarsak bu a eksi b'nin tam karesidir. Yine buradan a'nın karesi artı iki a b artı b'nin karesi dersek bu da bize a eksi b'nin karesini verecektir. Gel birkaç örnek yazalım. Birincisi x eksi ikinin karesini istesin. Buradan da arkadaşlar iki x artı üçün karesini istesin gibi. Ya da x artı bir bölü x'in parantez karesini istesin. Ya da arkadaşlar iki x eksi üç bölü x'in yine karesini istemiş olsun. Yazalım bunu. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, yani eksi dört x artı ikincinin karesi olarak yazabilirsin. Bunu böyle tekerleme gibi ezberle, e, mutlaka her yerde zaten işime yarıyor benim, bilgin olsun. Bunu açarken de arkadaşlar dört x kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katını alırsak on iki x yapar. Pardon, artı olacak arada çünkü artı var. Arada artı varsa artı, eksi varsa eksi alıyorsun. En sonunda ikincinin karesini alırsak dokuz olarak gelecektir. Geldik buraya. Burada da arkadaşlar birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katını ve bir bölü x'in karesini alırsak buradan o da x'in karesi artı iki artı bir bölü x kare olarak yazılıp biter. Burada yine mantık, bakın bu terimlerde önemli olan şudur. Burada x'li terim yok, bakın sadece ikili bir terim var. Bilgin olsun. Burada önemli olan kısım bu. Buna bakarsak birincinin karesi dört x kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katını aldık artı ikincinin karesini alarak bitirdik. Eşittir diyorsun. E zaten burası dört x kare, x'ler gider. Eksi on iki yapar, artı dokuz bölü x'in karesi olarak da yazabilirsin. Bunun da açılımı bu şekilde gelmiş oldu. Ben bunun açılımını bazen şöyle kısa yoldan yazabileceğim. Hani birbirine dönüşen ifadeler olursa bilgin olsun. E, hatta şunu kullanabilirsin. Atıyorum ben a eksi b'yi a artı b cinsinden yazmak istesem a artı b'nin karesi eksi dört a b yazabilirim. Hocam nereden geliyor bu? Bazen kısa yol sorularında bunu bana buldurmamı isteyecek. Bulup bu şekilde yazabilirsin. Aklına kalsın. Direkt bunu bir yere not al. Burada artı iki a b gelir. Diğer taraftan da arkadaşlar eksi dört a b'yi topladığımızda eksi iki a b yapar. Sol taraftaki a eksi b'nin karesini tamamlamış oluruz. Yine buradan a artı b'nin karesi ifadesini a eksi b cinsinden yazmak istersek bunu da artı dört a b olarak yazarsak ifadeleri tamamlarız. Bunun sorusu şöyle geliyor bana. Atıyorum adam a artı b'yi beş vermiş. A çarpı b iki ise a eksi b'nin pozitif değeri nedir diye soruyor. Atıyorum böyle bir soru sordu. Ben şu değişimi kullanacağım. A eksi b'nin karesi eşittir neydi? A artı b'nin karesi eksi dört a b idi. E gel yine yazalım. A eksi b'nin karesi Evet, eşittir. Burayı da ben yine a artı b'yi ne biliyorum? beş biliyorum. beşin karesi eksi dört çarpı iki olarak yazarım. Yani a eksi b'nin karesi eşittir yirmi beş eksi sekiz. Yani buradan a eksi b'nin karesi on yedi geliyorsa demek ki a eksi b eşittir kök on yedi ya da eksi kök on yedi yapar. Genelde pozitif değeri nedir diye sorar. Sen bunu bu şekilde yazar bitirirsin. Evet gençler, tam kare özdeşliği ve iki kare farkını sana özet olarak verdim. Şimdi diğer sayfamda küp açılımı vereceğim. Burada ne gördük, hemen gel bakalım. bir, iki kare farkını gördük. iki kare farkını bu şekilde yazdık. Tam kare özdeşliğini gördük. Tam kare özdeşliğini bu şekilde yazdım. Bak şu altını çizdiğim yerler önemli. Bir de bunların dönüşümünü a eksi b'nin karesini bu şekilde yazmayı, a artı b'nin karesini bu şekilde yazmayı öğrendik. Ve sana bu iki bilgiyi vermiş olduk. Şimdi ise arkadaşlar küp açılımını gelip e, bitirip hemen sorularıma döneceğim. Şimdi geldik küp açılımına arkadaşlar. Sana iki tane küp açılım formülü yazdıracağım. Ee, pardon şöyle <laughs> normalde bunu yazdıracağım. Bir de arkadaşlar e, toplamlarını ya da küpler toplamı ya da küpler farkı olarak yazacağım. Biraz söyleyemedim. Küpler toplamı ya da küpler farkı ya da toplamlarının küpü ya da farkı olarak yazdıracağım. Onları da çeşitlendireceğim alan olarak. Gel önce buradan başlayalım. Birinci arkadaşlar küp açılımında bizden a artı b'nin küpünü ister ya da a eksi b'nin küpünü ister. Bunun açılımı binomdan gelir. Birincinin küpü artı üç a kare b artı üç a b kare artı b'nin küpüyle bitirirsin. A eksi b'nin küpünü ise arkadaşlar a'nın küpü eksi üç a kare b artı üç a b kare eksi b küp dersin. Bir artı bir eksi olarak gidersin. Gel hemen bir örnek yazalım. A artı ikinin küpünü istesin. Bir de arkadaşlar iki x eksi üçün küpünü istesin bizden. Gel şuradan başlayalım. Birincinin küpü a küp artı üç çarpı a'nın karesi çarpı iki artı yine üç çarpı a çarpı ikinin karesi artı en sonunda da arkadaşlar ikinin üçüncü kuvvetini alıyorsun. Düzenlersek a'nın küpü buradan geldi. Buradan altı a kare geldi. Buradan dört a geldi ve sekiz gelmiş oldu. İşte bizden istenen küp açılımı bu olarak bulunur. Şuradayız. Eşittir diyelim buraya da. Birincinin küpü iki x'in küpü gelsin. Eksi üç çarpı iki x'in karesi çarpı üç gelsin artı. Yine arkadaşlar üç çarpı iki x çarpı üçün karesi artı üçün üçüncü kuvveti olarak yazalım. Gel bunları da şöyle düzenleyelim. Birincinin küpü zaten sekiz x küp yapar. ikinin karesi dört, dört kere üç on iki, on iki çarpı üç otuz altı, eksi otuz altı x kare gelsin. üçün karesi dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi çarpı iki de elli dört yapar. elli dört x. Öyle diyelim, artı yirmi yedi olarak yazarsak biz bu küp açılımını bitirmiş oluruz. Şimdi geldik, bu önemliydi. Bir de hani bizim daha çok takıldığımız küp açılımı var ama Toplamının küpü ya da farkının küpü. Açılımına bakalım. Şöyle yazalım. Küpler toplamı. Küpler toplamı ve farkı diyelim. Toplamı ve farkı. Sana iki tane açılımını yazacağım bunu. A'nın küpü artı B'nin küpü. A'nın küpü eksi B'nin küpü. A'nın küpü artı yine B'nin küpü. Bu da arkadaşlar A'nın küpü eksi B'nin küpü. Hocam niye onları o kadar çok yazdık? Şunu şöyle ayırayım ki daha rahat gör. Neden yazdığımı söyleyeceğim. Hemen şuradan eşittir diyelim. Bu birinci açılımımız şu aslında. A artı B çarpı birincisi A'nın karesi eksi A B artı B'nin karesi olarak bitecektir. Diğeri ise arkadaşlar A eksi B ile başlıyorsun. Aslında metot kolay. A küp artı B küple artı ile başlıyorsun. A küp eksi B küple eksi ile başlıyorsun. Burada bir tane eksi olacak ve o eksiyi ben içeride kullanacağım. Eksiyi kullandığın için içeridekilerinin hepsini artı olarak yapıştırabilirsin. A kare artı A B artı B kare olarak yazarsan küp açılımını tamamlamış olursun. Hocam ne farkı var diye soracak olursan işte şu arkadaşımız, yani bu yerde aldığımız yer e, ifadede sadeleşme sorularında kullanacağız. Sadeleşme soru tipinde kullan. Soru tipinde kullan diyelim. Yani sadeleştirme bir sorusu varsa genelde bu açılımı kullanırsan yapabilirsin. Hatta şuraya bir örnek yazalım. Bana desin ki A'nın küpü eksi B'nin küpü A kare eksi B kare çarpı bir bölü çarpı ne olsun burası da bir bölü A'nın karesi artı A B artı B'nin karesi desin. Yani böyle bir şey sorsun bize. Biz bunu şöyle açalım. Birinci arkadaşlar A küp eksi B küpü açarken sadeleşme açılımını yazarsak A eksi B ile başlıyorsun çarpı A'nın karesi artı A B artı B'nin karesi olarak yazıyorsun bölü. Aşağısını da A'nın karesi eksi A eksi B olarak yazalım. Çarpı A artı B olarak yazıyorsun. Çarpı A'nın karesi artı A B artı B kare olarak yazıp şunu birazcık yukarı kaydık. Evet. Şurada B kare olarak yazıp arkadaşlar kapatıyorsun. Şimdi burada A eksi B'ler gidiyor zaten. A kare artı A B artı B kareler de gidiyor. Elimde tek kalan bir bölü A artı B olmuş oluyor. İşte genelde sadeleştirme sorularında ben bu ifadeyi kullanıyorum. Aşağı geldiğimizde ise şöyle bir şey daha yapalım. Evet. Ee, burada ne yapacaksın? Bu önemli işte. Burada değer sorularında kullanacaksın. Yani aslında yukarıda yazdığımız ifadenin benzeri, kulağımı şöyle değil de şöyle tutmuş olacağım. Yani her iki taraftan da kulak tutmuş olacağım. Onun için bu ifadeyi değer verme sorularında bilirsek çok rahat yaparız. A artı B çarpı A artı B'nin karesi eksi üç A B diyorsun. İşte bunun açılımı budur. Çok karmaşık gelmesin. Bir iki defa duvara yazarsan, al duvarına yaz, ezberlersin. Ve bunu ezberlersen, tabii benim lise ikiden beri aklımda bu formül. Ve her zaman kullanıyorum yani. Direkt tak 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 yazıp bitiriyorum. A eksi B çarpı A eksi B'nin karesi artı üç A B olarak yazıp bitiriyorsun. Diğeri artı ile başladım. Eksi üç A B ile bitirdim. Aşağıda eksi ile başladım. Artı üç A B ile bitirerek bu formülü tamamlamış oldum. Hocam sorusu nasıl geliyor? Sen onu söyle diyeceksin şimdi. Bize adam şunu diyecek. A eksi B eşittir üç. A çarpı B eşittir iki ise bizden A'nın küpü eksi B'nin küpünü sorsun. Böyle bir şey sorsun dedik. Şöyle diyorsun. A'nın küpü eksi B'nin küpünü yazarken arkadaşlar sorumuzdu bu. A eksi B ile başlıyorsun. A eksi B ile devam ediyorsun. Karesi eksi üç A B yazarak olayı bitiriyorsun. Neyi biliyorsun? A eksi B üç biliyorsun. E, A eksi B üçtü zaten. üçün karesi dokuz yapar. Eksi üç çarpı iki olur. Gel tekrar düzenleyelim. Burası üç geldi çarpı üçün karesi dokuz. dokuzdan altı çıkarırsak üç. üç kere üçte ne gelecektir? dokuz gelmiş oldu. Bakalım tekrar hata yapmayalım. üç kere iki altı. Bunu da bu şekilde yazmış olduk. Yani üç kere üç dokuz gelmiş oldu. Ha, bazı öğrencilerim var, zeki öğrencilerim, bunları bulmaya çalışıyor. Yani A ve B nedir hocam, bulayım ondan sonra yapayım diyor. Hani bunlar reel sayı olabilir. Yani tam sayı olmayabilir. Köklü sayı olabilir. Onun için bulmaya kalkışma. Sadece yöntemi uygulayarak rahat bir şekilde çıkartabilirsin. Bir tane daha soru yazıp geçeceğim. X artı bir bölü x eşittir beş ise bizden x'in küpü artı bir bölü x'in küpü nedir diye sorsun. Ben şu açılımı yapabilirim. X'in küpü artı bir bölü x'in küpü eşittir. X artı bir bölü x ile başlayabiliriz çarpı, değil mi? X artı yine bir bölü x'in karesi olarak devam edip eksi üç çarpı x çarpı bir bölü x olarak yazıp olayı bitirebiliriz. Mantığımız bu. Gel şimdi yerine yazalım bu değerleri. Bu arkadaşımız zaten beşti. Bu arkadaşımız yine beşti. üçler giderse gitti. Buradan beş çarpı beşin karesi yirmi beş. yirmi beşten üç çıkardığımızda da yirmi iki geldi. yirmi iki ile beşi çarparsak yüz on çıkacaktır. Bunun mantığı da böyleydi. Ne gördük? Gel bakalım, son yerimizdi burası. Şimdi sen de sorularıma geçeceğim. Küp açılımını gördük zaten. Küp açılımında A artı B'nin küpünü ve A eksi B'nin küpünü sırayla yazdım. Sonra küplerin toplamı ve farkını yazarken bunları iki açılım olarak yazdık değil mi? Şunların hepsini arkadaşlar altını çiziyorum, önemli. Şuraya notumu eklememişim. Ben bu açılımı da arkadaşlar değer e, verme sorularında sorularında kullanacağım.
Değer verme sorularında bunları kullanman lazım. Bu da aşağıdaydı. Bunlar da zaten bizim çeşitli örneklerimiz olarak kayda geçsin. Şunu da şöyle ayırırsak bunlar da örneklerimizdir. Evet, ikinci konu anlatımını bitirdikten sonra nereye geçiyorum şimdi? Normal testlerime geçiyorum. Örnek bir ile başlayalım. Burada iki kare farkını yazıp çarpanlarına ayıracağız arkadaşlar. Buradan başlarsak önce iki bin yirmi üçten iki bin yirmi ikiyi çıkartalım. Yani toplamı da yapabilirsin, fark etmez bu arada. Ben çıkarmaya alıştığım için çıkarma yapıyorum. iki bin yirmi iki ile toplarsak birincisi bir geldi. Diğeri de dört bin kırk beş geldi. Çarparsak dört bin kırk beş bulunur. Diğer taraftayız. Bu da a'nın karesi eksi üçün karesi olarak yazılırsa a eksi üç çarpı a artı üç olarak bunu tamamlamış oluruz. Şimdi ben benzer örnekleri sana konu anlatımında da yaptım. Sebebim şu. Yani tekrar aynı şeyle uğraşma. Sen konu anlatımını dinle, örneklerini yaz. Tekrar gel buraya. Aynı örnekleri sen çözmeye çalış. Yani önemli olan burada dinlenmem değil bu arada. Tekrar her bu videoda bunu söylüyorum. Burada beni dinlemen değil önemli olan. Burada önemli olan bu konuyu öğrenmen, öğrenmiş olman ve tekrarlaman. Eğer ki bunu yapabilirsen benim en büyük kazancım bu senden. Tamam mıyız gençler? Senden isteğim bunu senin tek başına yapabilme becerini kazanman. Ben bunu iki x'in karesi ve eksi birin karesi diye açarsam burası iki x eksi bir çarpı burayı da iki x artı bir yazıp olayı bitirmiş olacağız. Buraya geldiğimizde x'in karesi ve dördün karesi yazarsak x eksi dört çarpı yine burayı x artı dört olarak yazarız, yazarsak bitirmiş oluruz. Geldi ikinci soruya. Burada da iki kare farkı olarak verilen bir şeyi birleştirmemizi istiyor. Çok rahat birleştirebiliriz. Burada birincinin karesi eksi ikincinin karesi yazarsak x'in karesi eksi kırk dokuz olarak tamamlayabiliriz. İkinciye geldiğimizde ise iki x'in karesi eksi beşin karesi olarak yazarsak dört x kare eksi yirmi beş olarak tamamlayabiliriz. Üçüncüye geldiğimizde on üzeri beşin parantez karesi eksi birin karesi olarak yazarsak on üzeri on eksi bir olarak tamamlayabiliriz. En son buraya geldiğimizde kök yedinin parantez karesi eksi ikinin karesi olarak yazarsak burayı da yedi eksi dört yani üç olarak tamamlamış oluruz. Geldik üçüncü sorumuza. A eksi B ve A artı B'yi vermiş. Bizden A kare eksi B kare istiyor. Bunu şu şekilde A eksi B ve A artı B olarak açarsak eşittir diyelim. A eksi B'yi zaten ben kök beş olarak biliyorum. E, A artı B de kök yirmi. Bunları çarparsam kök yüz yapar. Kök yüz de bize onu verecektir. Hocam bu sorunun ne alakası var iki kare farkından? Şu alakası var. Ben elli sekiz sayısına A'nın kare A diyeyim.
Sana iki kare farkı olarak çözeyim bunu. Bu arada elli yediye de a diyebilirdim. Bu sefer başka bir ifade çıkardım. Yani şu gelir o zaman. elli yedi sayısı arkadaşlar a eksi bir, elli dokuz sayısı da a artı bir, bir fazlası olurdu. Yani a artı bir çarpı elli yedi sayımız a eksi bir gelmişti. Artı birin karekökünü alırsak bunu çıkarmış olacağız sanki. Şu iki ifadede birincinin karesi eksi ikincinin karesi ve artı bir dedikten sonra karekökü alırsak eksi bir ile artı bir gider. A'nın karesinin karekökünden bunlar da sadeleşir arkadaşlar. Sadece a kalır. A zaten elli sekizdi. Cevabım elli sekiz olarak çıkacaktır. Evet, bu bölümün ya da bu tarafın son sorusuna geldik. Dördüncü soru. Diğer tarafa geçeceğim sonra. Burada arkadaşlar açarsak birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki a artı ikincinin karesi birdir. Devam edelim. Birincinin karesi şöyle yazayım ki daha net gör. iki çarpı iki x çarpı üç artı üçün karesi olarak yazdığım vakit. Birincinin karesi dört x kare yapar. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı on iki x yaptı. Artı dokuz diye bunu tamamlamış olursun. Burada birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı bir bölü x'in karesi dersek bu gider. Yani cevabımız x'in karesi eksi iki artı bir bölü x kare olarak tamamlanmış olur. Bunları da birleştireceksin. Hani x kare eksi altı x artı dokuz ya. Şöyle düşünebilirsin. X eksi üçün parantez karesi olarak yazılabilir. Hocam nasıl yazdık? Bunun karekökünü aldın x. Bunun karekökünü aldın üç. Çarpımının iki katı eğer ki orta kısmı veriyorsa bu bir tam kare açılımıdır. Aşağıda daha iyi anlarsın bunu. Bunun e, karekökü iki x arkadaşlar. Bunun karekökü iki. Çarpımının iki katı orta kısmı verdi mi? Verdi. dört x çarpı iki. Orta kısmı verdiği için bu bir tam kare açılımıdır. Yani iki x eksi ikinin parantez karesi olarak açılarak bitirilmiş olur. Beşinci soruyla devam edecek olursak küp açılımı var arkadaşlar. Şuradan başlayalım o halde küp açılımına. Birinci x küp eksi üç çarpı x çarpı biri ekleyelim artı üç, pardon şu üç x kare olacak. üç x çarpı birin karesi artı birin küpünden yazdık. Bu da nasıl gelecek o halde şuraya yazalım. X'in küpü eksi üç x kare artı üç x şu eksi olacaktı pardon. Eksi bir olarak yazılmış olur. Yani önce istersen bunu buraya yazıp sonucu karşı tarafa yazalım. Birincinin küpü iki x küp şöyle parantezde yazalım artı üç çarpı iki x'in parantez karesi çarpı bir olur artı üç çarpı iki x çarpı birin karesi olur artı birin küpü olmuş olur. Tekrar bunun sonucunu karşı tarafa yazarsam iki x'in küpü sekiz x küp olsun. ikinin karesi dört, dört kere üç on iki yapar. on iki x kare olsun. Yine iki x çarpı üçten altı x olsun ve en sonda arkadaşlar biri yazıp bitirelim.
Buraya geldiğimizde ise x küp artı biri şöyle açabiliriz. Hani bu birin küpü, bunu şöyle yaz istersen. X artı bir çarpı birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımını yazıp çıkarıyorsun. Artı arkadaşlar ikincinin karesini alıyorsun bir. Bu da bu şekilde gelecek. Şunu sileyim de daha düzgün yazayım. Burada arkadaşlar e, ne geldi? Artı bir olarak yazılacaktır. Geldik buraya. Burada x küp eksi bir bölü x'in küpü olarak yazılırsa ne yapacağız? İstersen şu karşı tarafa yazıp düzeltmeyi diğer tarafa yazalım. X eksi şu normalde x küp, bu da bir bölü x'in küpü, bir bölü x olarak yazalım. Çarpı x'in karesi artı x çarpı bir bölü x artı bir bölü x'in karesi olarak bunu tamamlayabiliriz. En son bunları tekrar düzenlersek x eksi bir bölü x çarpı x'in karesi artı bir artı bir bölü x'in karesi yazar. Bunu bu şekilde kapatıp bulmuş oluruz. Bunun açılımı da bu şekildeydi. Geldim altıncı soruma. Burada da arkadaşlar muhtemelen birleştirmeyi soruyor benden. X artı bir, x kare eksi x artı bir. Birinci ile ikinciyi toplamış çarpı. Birincinin karesinden birinci ile ikincinin çarpımını çıkarıp artı ikincinin karesini eklemiş. Yani burası x küp artı birin küpünden x küp artı bir gelecektir. Buraya geldiğimizde ise x küp artı üç x kare artı üç x eksi birden direkt arkadaşlar x eksi birin küpünün açılımıdır zaten. Bir yerde çok üç görüyorsan ve başı ve sonunda x küp varsa arkadaşlar burası mutlaka bir küp açılımıdır dedik. Buradayız şimdi. Ben öncelikle ne yapayım bunu? X eksi üçün karesi parantezini alsam olur mu? Ya da şunu dağıtabilir miyiz? Gel dağıtalım ya da x eksi küpün parantezini alalım. Evet, x eksi üç parantezini alalım. Şunları önce x eksi üç parantezini aldık. X eksi üç parantezini alınca arkadaşlar burada bir x eksi üçün parantez karesi artı dokuz x gelmiş oldu. Kapattık. Hani bu şuna benziyor aslında bak. X eksi üç çarpı. Hani gel yazayım ki rahat gör. A eksi B çarpı A eksi B'nin parantez karesi artı üç A B formülüne benziyor sanki, değil mi? Bu neyin açılımıydı? Hemen direkt dön oraya. Bu arkadaşlar A'nın küpü eksi B'nin küpünün açılımı, yani x'in küpü eksi üçün küpü. O da bize x küpü eksi yirmi yedi açılımını verecektir. Bunu bu şekilde kısa yoldan yazabiliriz. Geldik yedinci sorumuza. Burada e, şu açılımı tahmin edip gelip yerine değer yazıyorsun. Yani şunu demek istiyorum ben. Burası arkadaşlar x artı Ee, x küp artı üç x kare artı üç x. Ben buraya artı bir ve eksi bir eklersem şu artı bir olan kısma kadar bak şurası. X artı birin küpü oldu. X artı birin küpü eksi bir eşit eksi bir artı üçten artı iki oldu. Artı iki eşittir yirmi dokuz geldi. Ben ikiyi diğer tarafa atarsam x artı birin üçüncü kuvveti yirmi yedi geliyorsa biz buradan x artı bire üç diyebiliriz. İşte x artı birin küp kökten çıkarsa bunu da üç olarak çıkarmış olduk. Buradan x eksi y istemiş bizden. X eksi y'yi bulacağız ama şurada küpler falan var. Ben bunun x eksi y'nin üçüncü kuvvetini kullanarak bulmayı istiyorum. X'in küpü eksi üç x kare y artı üç x y'nin karesi artı y eksi y'nin küpü olarak tamamlayayım burayı. Bu böyle kalsın. Ben bunu oluşturabilir miyim? Sanki şu bu ifadede bu ifadede oluşturmam için bazı veriler var. Yani şunu eksiyle çarparsam ben x'in küpü buradan gelir. Eksi üç x kare y buradan gelir. Eksiyle çarptığım için artı üç x y kare buradan gelir. Eksi y'nin küpü de buradan geldiği için yetmiş dörtten on çıkardığımda altmış dört kalır. İşte şu arkadaşımızın hepsi şurası. X eksi y'nin üçüncü kuvveti altmış dört geliyorsa buradan biz x eksi y'ye sekiz diyebiliriz. İşte bunu bu şekilde sadeleştirerek yazmış olduk. Geldik son sekizinci sorumuza ve bu sayfayı bitireceğiz. Kaç dakika oldu bu arada? otuz dakikayı dolduracağız. Bence bu sayfa için ideal bir zaman. Çünkü uzundu sorularımız. Geldik A artı, A kare artı B kareyi sormuş. Ben genelde arkadaşlar burada A eksi B'yi biliyorsam A eksi B'nin karesini alayım. A eksi B'nin karesi A kare eksi iki tane A B artı B'nin karesidir. Gel burada bilinmeyenleri yerine yazalım. A eksi B zaten iki idi. Eksi iki idi. Eksi ikinin karesi eşittir. Burada A kare artı B kareyi yazalım. A kare artı B kare eksi iki çarpı A çarpı B'yi de dört bildiğim için, yani şurayı da dört bildiğimden dolayı arkadaşlar dört yazmış oldum. Eksi ikinin karesi zaten dört eşittir. A'nın karesi artı B'nin karesi eksi sekiz geliyorsa buradan A'nın karesi artı B'nin karesi eşittir on iki çıkmış olur. Direkt bunu karalayayım ki karışmasın. Buradan on iki bulmuş olduk. A küp eksi B küpü değer bulma açılımıyla yaparsak nasıl yapacaktık hocam, onu hemen hatırlatayım sana. A eksi B ile başlıyorsun çarpı. Yine A eksi B'nin parantez karesi yazıyorsun eksi. üçten eksiyken artı yazıyorduk en sona. Artı üç A B yazarsak biz bunun küp açılımını bulmuş oluruz. Gel o zaman şöyle yazalım. A eksi B'yi zaten ben biliyorum. Eksi iki.
Çarpı eksi ikinin parantez karesi artı üç çarpı a çarpı b dört olduğu için dört yazmış olduk. Burası zaten eksi iki. Burası dört, on iki daha yirmi, e, on altı yapar arkadaşlar. Eksi iki ile on altıyı çarparsak eksi otuz iki bulunacaktır. İşte bunu da bu şekilde çıkarmış olduk. Evet gençler, yüz seksen ikinci sayfa dediğim gibi biraz uzun sürdü ama bence konuyu öğretmesi açısından önemli bir yerde burası. Yani tam bir viraj diyebiliriz. Onun için güzel bir şekilde dinlemişsindir, notlarını almışsındır. Mutlaka ama mutlaka soruları kendin çözmeye çalışmışsındır. Burada belki benle beraber gittin, belki olmadı, belki e, aksaklık meydana geldi ya da tam anlayamadın konuyu. Şimdi kazanım testi var. Kazanım testini sen çözmeye çalışıyorsun. Sonra yine beraber eksiğini kapatmaya çalışıyoruz. Zaten bu kazanım testini mutlaka orada bir iki kavram oturtmuşsundur. Onları çözerek ilerleyeceğiz seninle. Hazırsan birazdan kazanım testini sen çöz, sonra ben çözeyim beraber. Bu arada kanalımı takip edip beğeni tuşuna basmayı unutmazsan çok mutlu olurum. Kendine iyi bak, görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum sana. Asla pes etmemek üzere güzel bir çalışma diliyorum sana. Görüşürüz.